Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'da. Kıymetli kardeşlerim, Allah nasip ederse bugünkü e, dersimiz, yani akide dersimiz el vela ve bera olacak inşallah. Tabii önemli bir ders kıymetli kardeşlerim, el vela ve bera. Tabii el vela sözlük anlamı arkadaşlar yakın olmak anlamına geliyor. Bundan maksat müminlere karşı bir sevgide, bir muhabbette, dayanışmada birbirlerine yakın olmaları, bununla beraber düşmana karşı tek yumruk olmalarıdır. Bera ise beri kökünden, yani uzaklaşmak, ilişkiyi kesmek anlamına gelmektedir ki bundan maksat ise kafirlerle dini anlamda ilişkiyi kesmek, onlarla dinli meselede bütün bağı koparmak ve onlara karşı sevgi beslememek, yardım etmemek ve bununla beraber zaruret olmadığı müddetçe de onların ülkelerine ne yapmamak, gitmemek, orada ikamet etmemektir. Dolayısıyla vela ve bera, yani dostluk ve düşmanlık edinmek de bu anlamda önemli ki İslam'ın en önemli arkadaşlar akide meselelerinden bir tanesidir. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da özellikle bununla alakalı bir hadis-i şerifi var. O da şöyle ki Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor. İman kulplarının en güçlüsü diyor, Allah için veli edinmek, Allah uğrunda bir anlamda düşmanlık edinmektir. Yine Allah için sevmek, Allah için nefret etmektir. Burada da dostluk ve düşmanlığı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu hadiste bize göstermektedir. Peki Allah müminleri veli edinme noktasında bize ne emretmektedir? Ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki: "İnneme veliyukumullahu ve rasuluhu vellezine amenullezine yuqimunes salate ve yu'tunez zekate ve hum rakiun" diye iman edenler Allah'ın velileri şunlardır ki onlar Allah'a ve peygamberine inanırlar, zekatı verirler, namazı kılarlar diye Cenab-ı Allah özellikle veli kullarının bunlar olduğunu söylemektedirler. Söylemektedir. Bu açıdan bizler gerçekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı dost kabul eder, namaz kılanları ve zekat verenleri, yani Allah'ın istemiş olduğu bir hayatı yaşayanları dost edinmemiz gerektiğinin bilincinde olmamız gerektiğini Cenab-ı Allah ifade buyurmaktadır. Yine tam tersi Rabbimiz kafirleri veli edinmemenin ya da veli edinmenin haram oluşu hakkında da şöyle buyurmaktadır. Buyuruyor ki Rabbimiz Mücadele Suresi yirmi ikinci ayet-i kerimede Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kimsenin Allah ve peygamberiyle sınır mücadelesi yapanlara sevgi beslediklerini göremezsin diyor. Velev ki bunlar babaları, oğulları, eşleri, soydaşları olsa dahi diyor. Allah diyor katından bunları bir nur ile desteklemiştir diyor ve bunlar Allah'ın taraftarıdır ve Allah'ın taraftarları galip olacaktır diyor. Burada da bir Allah ve Resulü ile sınır mücadelesi yapanlara müminlerin sevgi beslediklerini göremezsin diyor.
Bu kim olursa olsun, bu münafık olabilir, müşrik olabilir, ehli kitaptan kişiler olabilir. Bunlarla ne yapmamız lazım? Bağımızı koparmamız lazım. Yani itikadi anlamda, imanı anlamda bağımızı koparmamız lazım. İzzet ve şerefi Allah'ın ve Resul'ün ve iman edenlerin yanında olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِرِينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ اَيَبْتَغُونَ اِنْدَهُمُ الْاِزَّةَ فَاِنَّ الْاِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا buyuruyor. Onlar müminleri bırakıp kafirleri mi veli ediniyorlar ve kuvveti, izzeti, şerefi onların yanında mı arıyorlar? De ki bütün izzet ve şeref, onur ve kuvvet Cenab-ı Allah'ın yanındadır diye bütünün tamamının Allah'ın yanında olduğuna işaret etmektedir. Dolayısıyla bizler de dostluğu ve düşmanlığı bu anlamda iyi anlamamız gerekmektedir. Peki kardeşlerim, müdahane denilen bir ibare var. Bunun veli edinmekle ilişkisi nedir? Tabi e, müdahane demek dünyalık e, tabiri caizse bir takım meselelerde isyankarlara, kafirlere karşı güzel görünmek, iyi görünmek, şirin görünmek anlamına geliyor. Yani gerek emri bil maruf olsun, gerek nehy anil münkeri onlara karşı şirin görünmekten mütevelli bunları terk etmek. İyiliği emretmeyi terk etmek, kötülükten men etmeyi terk etmek gibi bir anlamda İslami sorumluluğunu onlara şirin gözükmek, gözükmek için uzak durmak. Bunun dindeki yeri nedir peki? Tabii ki bu Peygamber Aleyhisselam'ın dilinde de özellikle Cenab-ı Allah'ın ayetlerinde de nedir? E, zemmedilmiş bir meseledir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Beni İsrail'in sapması şöyle başladı diyor. Önce onları uyarırlardı diyor davetçiler. Daha sonra onlarla yiyip içmeye, oturup kalkmaya devam ederlerdi diyor. Allah bunların diyor kalplerini birbirine benzetti. Yani helak genel olarak söz konusu olmuş oldu. O yüzden müminler taraf olmak durumundadır. Ayette diyor ya, öyle bir fitneden sakının ki bu yalnız inkar edenlere isabet etmekle kalmaz. Yani eğer sen karıştırmışsan, onlarla ilişkini bu anlamda, itikadi anlamda da götürüyor ve bir problem yaşamıyorsan, yani onlarla vela ve berayı gerçekleştirmemişsen o anlamda helak da genel itibariyle gelmektedir. Zaten Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi yetmiş sekiz ve seksende şöyle buyuruyor. İsrailoğullarından kafir olanlar Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlenmişlerdir. Bu onların isyan etmelerinden ve haddi aşmalarından dolayıydı. Onlar işledikleri herhangi bir kötülükten birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Onların yapmakta oldukları gerçekten ne kötü bir şeydi. Onlardan birçok kimsenin kafirleri veli edindiklerini görürsün buyurmaktadır. Bu da gerçekten bizim için almamız gereken en önemli meselelerden bir tanesidir. Peki mudarat ne demektir arkadaşlar? O da idare etmek anlamına gelen, bu kökten gelen bu ifade e, vela ve berayı etkisi nasıl olur? Özellikle mudarat demiş olduğumuz şey yumuşak söz söylemek, yumuşak hareket etmek, halim olmak, onların şerrinden e, bir anlamda korunmak için yumuşak olmak. Tabi bu noktada arkadaşlar bunun bir veçhi vardır, bir yüzü vardır. Nedir? Onların zararından emin değilsen, onların senin sana verecekleri şerden emin değilsen bu noktada onlara karşı ne yaparsın? Temkinli davranabilirsin.
Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün Ayşe annemiz anlatıyor. Kapıyı biri çaldı diyor. Allah'ın Resulüne dedi ki ya Resulallah falan kişi geldi dedi. Falan kavmin falan kişisi geldi. Resulullah Aleyhisselam dedi ki o kavminin en şerli adamıdır dedi. Ama içeri geldiğinde içeri al onu dedi. İçeri aldı. Peygamber Aleyhisselam güler bir yüz gösterdi. Yani ona güzel bir şekilde davrandı. Onu bir anlamda yolcu etti daha sonra. Ayşe annemiz ya Resulallah neden öyle yaptınız? Yani o şerli bir adama karşı niçin yumuşak davrandınız dediğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben onun şerrinden emin değildim diyor. Ben onun şerrinden emin değildim. Yine Peygamber Aleyhisselam'ın Medine'de münafıklara sabretmesi ise bunun bir tezahürüdür arkadaşlar. Nedir? Onların şerrinden emin değildi. O yüzden onların varlığına ne yapıyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Sabrediyordu. Vela ve Bera'ya bazı örnekler vereceğim arkadaşlar. Bununla alakalı biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın duruşu bizim açımızdan çok önemlidir. İbrahim Aleyhisselam'ın ve onunla beraber olan iman edenlerin gösterdiği tavır bize örnek olarak sunulmuştur. Ayet-i kerimede Mümtehine suresi dördüncü ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki, hani onlar kavimlerine muhakkak bizler sizden ve Allah'tan başka ibadet ettiğiniz şeylerden uzağız. Sizi inkar ediyoruz. Yalnızca Allah'a iman edinceye kadar bizimle sizin, ara, sizin aranızda bir düşmanlık ve kin ebediyen baş göstermiştir diye söylediler, ifade ettiler. Yani sizinle bizim aramızda artık ebediyen ne var? Bir düşmanlık var. Bir kin baş göstermiştir dediler. Bununla alakalı İbrahim Aleyhisselam bir duruş sergilemiş oldu. Allahu Teala Ensar'ın kardeşleri muhacirleri veli edinmeleri hakkında ise şöyle buyurdu. Dedi ki Haşr suresi dokuzuncu ayet-i kerime. Onlardan evvel Medine'yi yurt edinip imana sahip olanlar ise kendilerine hicret edenleri severler. Bununla beraber onlara karşı kalplerinde hiçbir çekememezlik duymazlar. Kendileri fakir olmalarına rağmen kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar umduklarını bulanların ta kendisidir diyor. Yani burada da veli edinmek bir anlamda dostluk edinmenin de nasıl olması gerektiğini, kendi nefsine kardeşini tercih etmen gerektiğini söylemektedir ki sahabede bununla alakalı birçok örnek var. Yani kendi nefislerine, kardeşlerine tercih edilmekle alakalı birçok örnek bulabilirsiniz. Peki kıymetli kardeşlerim, isyankarları ve bidatleri sebebiyle veli edinmenin hükmü nedir? Yani bidatçilere karşı veya bir takım şerli isyankarlara karşı yapmamız gereken arkadaşlar veli edinme meselesi nedir? Tabii öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki aynı kişide hayır ile şer, günahkar ile itaat, masiyet ile sünnet, bidat bir arada bulunur, bulunacak olursa onda bulunan hayır kadar veli edinmek bu anlamda mükafat kazanmayı hak eder ve onda bulunan şerre göre düşmanlık göstermek ise cezalandırmayı arkadaşlar hak eder. Yani biz bir insana aynı bir teraziyi düşünün arkadaşlar.
İyilikleri kadar e, onu veli ediniriz. E, kötülükleri kadar da ona ne yaparız arkadaşlar? Düşmanlık ederiz. Tabi bu mümin için geçerlidir. Bir Müslüman eğer bu şekildeyse e, biz buna ne yapmamız lazım? İyilikleri kadar e, veli ediniriz. Kötülükleri kadar da ne yaparız? Ona e, beri oluruz, ondan uzak dururuz. Ehl-i sünnet vel cemaat üzerinde ittifak ettiği esas da budur arkadaşlar. Yine bununla beraber dünyevi işlerde kafirlere karşı ilişkiye girmek veli edinmenin kapsamına girer mi? Yani biz yaşadığımız şu hayat içerisinde Yahudilerle, Hristiyanlarla ve kafirlerle bir ilişki tamamıyla kuramayacak mıyız? Tabi sahih naslarda görüyoruz ve biliyoruz ki dünyevi işlerde kafirlerle karşılıklı ilişkiye girmenin caiz olduğuna birçok delil teşkil etmektedir. Yani birçok delil vardır. Hadislerde, ayetlerde özellikle kafirlerle dünyevi işlerde bir ilişkiye girilmesinde bir problem yoktur. Alışveriş olsun, ücretle kiralama olsun, zorunlu hallerde onlardan yardım istemek olsun. Tabi bunların arkadaşlar dar bir alanda İslam'a ve Müslümanlara zarar vermeyecek bir çerçevede olması lazım. Bir sınırının olması lazım. O olduğu takdirde onlarla alakalı arkadaşlar ne yapabiliriz? Bu takım şeylerde bulunabiliriz ki Peygamber Aleyhisselam biliyorsunuz hicret ettiği zaman diliminde Abdullah bin Uraykıt'ı bir kılavuz olarak Müslüman olmamasına rağmen kendisine yol gösteren bir rehber olarak getirmişti. Aynı şekilde Peygamber Aleyhisselam bir sağ arpa karşılığında zırhını bir Yahudi'ye ne yapmıştı arkadaşlar? Rehin bırakmıştı. Hazreti Ali radıyallahu anh bir Yahudi kadından para karşılığında ya da hurma karşılığında ne yapmıştı? Kuyudan su çekmişti. Onun yanında çalışmıştı Hazreti Ali. Ve bununla beraber birçok meselede arkadaşlar Peygamber aleyhissalatu vesselam ne yapmıştır? Yardım aldığı da olmuştur. Özellikle Medine'ye saldırdığı zaman biliyorsunuz Gatafanlar içeride var olan Kureyze Yahudilerinden ne yapmıştır? Bir anlamda yardım almıştır. Yine müşriklere karşı Huzalardan ne yapmıştır? Yardım almıştır Peygamber aleyhissalatu vesselam. Bütün bunlar Allah için veli edinmenin ve ilişkileri koparmanın, yani vela ve beranın e, üzerinde olumsuz bir etkisi olmadığı durumlardır. Bunda bir problem arkadaşlar söz konusu değildir. Ancak Müslümanlar arasında yaşamakta olan kafirlerin genel adaba uymaları, yani Müslümanlar içerisinde yaşayan kafirlerin genel adaba uymaları, kendi dinlerine davet etmemeleri, propagandasını yapmamaları şartıyla. Eğer böyle bir şey varsa arkadaşlar bunlara karşı ne yapmamız lazım? Ticari ilişkileri de yeri geldiğinde koparmamız gerekiyor. Tabi bununla beraber bizler gerek akrabalıktan doğan bağdan mütevelli bunlarla arkadaşlar ne yapamayız? Özellikle davetçi olan kardeşlerimiz de olma kaydıyla ilişkiyi koparmadığımız gibi onlara karşı dünyevi olan itikatlarından kaynaklı demiyorum, inançlarından kaynaklı demiyorum, akrabalıklardan kaynaklı olan bir sevginin, bir yardımlaşmanın arkadaşlar vela ve bera akidesini bozacak bir mesele olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam ayette ne diyor onun için? Ey Muhammed, sen sevdiklerine hidayet veremezsin.
Demek Peygamber Aleyhisselam hidayete ermeyenlere ne yapıyor? Bir sevgi besliyor. Sen sevdiklerine hidayet veremezsin. Tabi sevgisi Peygamber Aleyhisselam haşa onların itikatlarına değil, akrabalarından doğan veya iman etmelerindeki arzusundan kaynaklıdır. Yine bir Müslüman ehli kitaptan birini tavsiye etmeyiz ama alabilir mi? Alabilir. Bayan bir erkek alamaz Hristiyan ve Yahudi ama erkeğin, Müslüman bir erkeğin Yahudi ve Hristiyan bir bayanla evlenmesi nedir? Kur'an-ı Kerim'de ayet var, meşrudur. Dolayısıyla evlendiği Hristiyan bir bayana veya Yahudi bir bayana ne yapabilir? Tabi sevgi beslemesi gerekiyor veya bu anlamda eşi olduğundan dolayı muhabbet besleyebilir, ona sevgi sözcüklerinde bulunabilir, her şeyi yapabilir. Normal bir Müslüman eşine söylediği cümlelerde olduğu gibi. Ona karışmaz, kendi dinini de yaşayabilir. Bu açıdan ama bu sevgi ne yapmaz? İtikadi bir sevgi, vela ve berayı bozacak bir akide olmaz arkadaşlar. Bunu da karıştırmamamız gerekiyor ki Peygamber Aleyhisselam biliyorsunuz Ebu Talip Müslüman olmamasına ve bu itikatla ölmesine rağmen, yani küfür üzere ölmesine rağmen o seneye senetül hüzün denilmiş. Hüzün senesi denilmiş. Peygamber Aleyhisselam o sene üzüldüğü kadar bir şeye üzülmemiş. Annesi ve babası bu noktada arkadaşlar nedir? Üzülmesi ve ağlaması da bunun için bir delildir. Son olarak arkadaşlar yılbaşı kutlamak peki vela ve berada e, neyi gerekli kılar? Öncelikle şunu bileceğiz ki Rabbimiz Yahudi ve Hristiyanların bayramlarını onlarla ilişki noktasında aynı olmamamızı istemektedir. Ayet-i kerimede onların itikatlarının küfür olduğunu, Allah'a çocuk isnat etme suretiyle az kalsın gök yarılacağını, dağların paramparça olacağını, böyle bir azim bir cürüm söyleyen insanları taklit eden Müslümanların ise sakın onlara benzemeyin. Peygamber Aleyhisselam'ın ifadesiyle kim bir kavme benzerse o da onlardandır ifadesi de bize neyi gösteriyor? Özellikle onlardan beri olmamız gerektiğini gösteriyor ve bunlarla olan ilişkilerimizi gözden geçirmemiz gerektiğini söylüyor. O yüzden Bakara suresinde bakın peygamber dahi olsa ne diyor? Ey Muhammed, sana gelen ilimden sonra onların hevalarına uyacak olursan o takdirde zalimlerden olursun diyor. Bakara suresi yüz kırk beşte. Yine Yahudi ve Hristiyanları kastederek şöyle diyor Rabbimiz. Eğer sana gelen bu ilimden sonra onların hevasına uyarsan ne bir dost ne bir koruyucu bulursun diyor. Rad suresi otuz yedide ve bununla alakalı arkadaşlar gerek yılbaşı olsun gerek onların giyiniş tarzları olsun onlardan arkadaşlar ne yapmamız lazım? Beri olmamız lazım. Tam tersi muhalefet ederek bir anlamda yaşam sürmemiz lazım ki bu da müminin arkadaşlar tavrıdır. Bununla beraber tabii bir kardeş, bir Müslüman e, diyelim böyle bir şey kutladı veya onlara hediye verdi. Bununla beraber kafir olmadığı gibi e, o noktada da ne yapar arkadaşlar? E, bu meselede yanlış, haram bir işe tevessül etmiş olur. Rabbim hakkıyla el vera ve berayı anlamayı bize nasip eylesin. Ayaklarımızı İslam dini üzere sabit kılsın. Canımızı ise Müslüman olarak alsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Doğrular Allah'tan, yanlışlar nefsimizden ve şeytandandır.